Merhaba arkadaşlar, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Bugün yapılan AYT sınavımızın felsefe grubu sorularını çözeceğiz sizlerle beraber. Başlayalım. 23. soruyla beraber başlıyoruz arkadaşlar. Bu parçada felsefi bilginin aşağıda verilen özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Felsefe kavramların anlamını sorgulamaya yönelik bir bilgi etkinliğidir. Filozof varlık, bilgi, değer gibi pek çok kavramın anlamını araştırır ve bu araştırmasını yaşadığı dönem ya da toplumla sınırlamadan tüm insanlığa armağan eder. Bu nedenle 20. yüzyıl insanı kendinden 200 yıl kadar önceki felsefelerin problemlerini aynı derinlikte anlayabilir. Şimdi parçamızda felsefenin bir özelliğini vermiş ve bu paragrafta anlatılan özellik aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Aslında kolay bir soru arkadaşlar. Direkt hani yorum paragraftan çıkartılabilecek bir şey. Paragrafta üzerinde durduğu şey ne? Hani bundan 20. yüzyılda işte atıyorum bir bilgi, bundan 200 yıl kadar önceki bir konuyu da değiniyor olabilir veya biz milattan önceki mesela atıyorum Platon, Aristoteles gibi filozofları günümüzde de aynı şekilde okuyoruz, anlamlandırmaya çalışıyoruz. Bu da neyi gösterir? Yöntemliliğini değil, göreceliliğini, yani kişiden kişiye göre değiştiğini de değil, mantıksallığını da değil, sistemliliğini de değil, onun evrensel olduğunu, yani sadece belli bir dönemde kalmadığını, tüm insanlık için, tüm dünya için ve bir zaman sınırlaması olmadan kabul gördüğünü anlatıyor. Yani cevabımız Edirne. 23. sorunun cevabı arkadaşlar Edirne. Paragraftan çıkartılabilecek yorum sorusu felsefenin özelliğiyle alakalı, müfredatın ilk konusuyla alakalı bir soruydu arkadaşlar. 24. soruya bakalım. Yine aslında biraz ezbere dayalı. Burada şıklardaki kavramların neye tekabül ettiğini, kavramların neyi anlattığını bilmemiz gerekiyor. Bir okuyalım bakalım. Viyana çevresi bilim ve felsefe ilişkisine dair görüşleriyle 20. yüzyıl felsefesine yön veren bir akımdır. Bu akımın filozofları bilimsel ve felsefi önermelerin dil analizini yaparlar. Dil analizinin altını bir çizelim. Çünkü onlara göre bilgi bir dil işidir. Bilimsel önermeler dünyaya ilişkin olguların dilde ifade edilmesidir. Viyana çevresi filozofları için felsefenin temel görevi bilimsel önermelerin dilsel çözümlemesini yapmak ve böylelikle bilimsel kuramların temel önermelerine ulaşmaktır. Buna göre Viyana çevresi filozoflarının görüşleri aşağıdaki felsefi yaklaşımlardan hangisi içinde yer alır? Şimdi arkadaşlar neden dil analizinin altını çizdim? Hatırlayacaksınız biz bilgi felsefesinde yani epistemolojide size 8 tane akım vermiştim ve kavram haritası çıkartmıştık. Bunu mutlaka hatırlamanız gerekiyor. Üzerinde çok durmuştum, demiştim. Bakın bu kavram haritasını unutmayın. Bu tarz sorular gelebilir diye. Güzel bir AYT sorusu. Bu tarz soru hani sorulabilir.
Ne istemiş bizden? Dil analizi yapan akım hangisi? Şimdi bakalım da eleştiri felsefesi neydi aslında? Kant'ın felsefesi değil mi? Kritisizm diye geçiyordu. Hayır, eleştiriyle alakalı paragraftan bir şey çıkarttın mı? Hayır. Faydacılık görüşü, diğer adıyla pragmatizm. Var mı? Faydadan hiç bahsetmiş mi paragrafta? Hayır. Deneycilikten bahsetmiş mi arkadaşlar? Hayır, deneycilikten de bahsetmemiş. Yani işte John Locke'dan bahsetmemiş, duyumdan bahsetmemiş. O yüzden D'yi de çıkartamam. Akılcılık diyor. Rasyonalizmden bahsetmiş mi? Hayır, hiç rasyonalizm geçmiyor. Akılcılık olarak geçmiyor. Ama analitik felsefe, yani dilsel çözümlemelerin yapıldığı felsefeye biz felsefe akımına analitik felsefe diyoruz. Temsilcisi kimdi? Hatırlayın bir. Wittgenstein diye geçiyordu hatta, Ludwig Wittgenstein diye. Bunu derslerimizde işlemiştik. Umarım hatırlamışsınızdır. Hem ezberiniz yoksa bile aslında şu paragraftan direkt çıkartabileceğiniz bir soru. Çünkü niye hiç eleştiri felsefesinden bahsetmemiş paragraf, faydadan bahsetmemiş, deneycilikten bahsetmemiş, akılcılıktan bahsetmemiş. Geriye ne kalıyor? Analitik felsefe. Yani aslında mantıken şıklardan hareket ettiğinizde bile sorunun cevabının Ceyhan olduğunu rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. 25. soru. Yine felsefenin özelliğiyle alakalı bir soru arkadaşlar. Kolay bir soru. Bu parçada felsefenin hangi özelliği üzerinde durulmuştur? Felsefe bilgisi araştırmaya dayanan varlıklar ve olaylar karşısında merak duymanın sonucu olan, insanın elindekini durmadan eleştirip irdelemesiyle ortaya çıkan bir bilgidir. Çünkü her şeyi olduğu gibi kabul eden ve merak etmeyen bir insan için felsefe söz konusu olamaz. Şimdi burada sürekli neyden bahsetmiş? Merak ve sorgulama, merak ve sorgulama. Şıklarda hangisine baktığımda bize yakın geliyor? Tabii ki sorgulayıcı olma özelliği. O zaman benim 25. sorumun cevabı Denizli arkadaşlar. Çok basit bir soruydu. Umarım yapmışsınızdır. Çünkü paragrafa baktığımda evrensel olmadan bahsetmiyor. İdeal olana yönelme hiç alakası yok. Öznel olandan bahsetmiyor. Ama sürekli ne diyor? Her şey olduğu gibi kabul etmeden merak etmeyen bir insan için felsefe söz konusu olamaz. Yani her şeyi merak edecek ve sorgulayacak. O zaman felsefenin hangi özelliğinden bahsediyor? Sorgulayıcı olmasından. 25. sorunun cevabı arkadaşlar Denizli. 26. soruya bakalım. Bu parçada açıklaması verilen durum aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Bazı durumlarda kişi saçma ve yersiz olduğunu bilse dahi bir takım düşünceleri aklından atamaz. Bu düşünceler kimi zaman tekrarlayan davranışlara dönüşebilir. Kişi kendini mantıksız olduğunu bildiği durumlarda bile o davranışı yapmaktan alıkoyamaz. Örneğin bir kadının elini mikrop bulaştığını düşüncesiyle sürekli el yıkaması, bir adamın arabasının kapısını kilitlediği halde eve girdikten sonra her akşam 2-3 kez gidip kontrol etmesi bu duruma örnek oluşturur. Şimdi arkadaşlar psikolojik rahatsızlıklarla alakalı bir psikoloji sorusu biraz ezber gibi gözüküyor. Şu aşağıdaki hastalıkların eğer anlamını bilmezseniz Neye denk geldiğini bilmezseniz yapamayacağınız bir soru. Bir bakalım, tek tek açıklayalım. A. Somatoform bozukluk. Şimdi somatoform bozukluk şu demek arkadaşlar. Kişinin aslında vücudunda sürekli bir ağrı hissetmesi. Mesela mide rahatsızlığı, işte belinin ağrıması, kolum ağrıyor, kalbim ağrıyor deyip hastaneye gittiğinde bu ağrının hiçbir sebebinin bulunamaması. Mesela sürekli mide ağrısından şikayet eden bir kişinin hastaneye gittiğinde, işte mideyle ilgilenen bölüme gittiğinde midede hiçbir sorunun bulunamaması ama hiçbir sorun olmasa dahi bu ağrının, sıkıntının devam etmesi. Buna biz somatoform bozukluk diyoruz. Yani psikolojik bir rahatsızlık. Halbuki kişinin bedeninde bir rahatsızlık yok, organları sağlıklı ama ancak kişi hala bu ağrıyı ve sıkıntıyı çektiğini iddia ediyorsa buna biz somatoform bozukluk diyoruz. Peki paragrafta bundan bahsetmiş mi? Herhangi bir ağrı veya bir bulgudan bahsedilmiş mi? Hayır, o zaman Adana değil. Manik depresif. Belki çevrenizde vardır veya biliyorsunuzdur. Bu vatandaşlar arkadaşlar bir anda çok neşeli olurlar. Onlar için yani çok böyle hayat doludur, cıvıl cıvıldır. Sonra 2 saat sonra veya aynı gün içerisinde hani bir bakarsınız acayip melankolik hale gelirler. Duygu durumunda büyük dalgalanmalar meydana gelir arkadaşlar. Bunlara da biz manik depresif diyoruz. Yine psikolojik bir rahatsızlık, dalgalı ruh hali olarak çevirebilirsiniz manik depresifi. Paragrafta bundan bahsetmiş mi? Hayır, B şıkkında da yok. C'yi bir atlayalım, D'ye bakalım çünkü cevabımız C olacak. Onun nedenini de açıklayacağım birazdan. D'de ne demiş? Konversiyon histerisi. Şimdi konversiyon histerisi şu arkadaşlar. Kişinin kendi içsel dünyasında yaşadığı bir sıkıntıyı bastırması sonucu, tabii bu uzun bir süre veya kısa, hani bunu bilemeyiz. Mesela bir sıkıntı yaşıyorsunuz veya bir çocuğun babası sürekli hakaret ediyor. Çocuk demeyelim, iki çiftten bahsedelim, bir çiftten bahsedelim, karı koca. Adamın sürekli kadına hakaret etmesi, küfretmesi, onu bastırması ve bu durumun belli bir müddet devam etmesinden sonra kadında oluşacak bu stresten dolayı bayılma, felç geçirme, işte çeşitli böyle hastalık durumlarının ortaya çıkmasına, halbuki mesela atıyorum kalp rahatsızlığı yok veya felç geçirecek bir durum yok ama bir anda felç inmesi, yani inme diyoruz biz ona. İşte burada doktorlar araştırma yaptığında bedenin hani bu hastalığa yakalanmasında bir sebep bulamadığında ama bu durumun psikolojik bir baskıdan veya içte yaşanılan bir bunalımdan olduğuna kanıt konulursa buna biz konversiyon histerisi diyoruz arkadaşlar.
Bu da değil, paragrafta böyle bir şeyden de bahsetmemiş. Hipokondri. Hipokondri nedir? Hastalık hastalığı arkadaşlar. Halk arasında hastalık hastalığı olarak bilinir. Kişilerin bir hastalığı olmasa dahi sürekli işte hasta olmasından korkması ve sürekli hastaneye gitmesi. Mesela nasıl kişilikte örnek verebiliriz? Bir gün mide rahatsızlığı, mide kanseri şüphesiyle gitmesi ama hiçbir rahatsızlığın çıkmaması. Ertesi hafta akciğerle alakalı problemlerin olduğunu düşünüp tekrar hastaneye gitmesi ama yine tekrar bir problemin çıkmaması. Bunlara biz hipokondri yani hastalık hastalığı diyoruz arkadaşlar. Paragrafta bundan bahsetmiş mi? Hayır. Ama C şıkkına gelip baktığımızda obsesif kompulsif bozukluk olarak geçen, belki yine duymuşsunuzdur. Kişinin aşırı derecede bu davranışı yapmasına da kendisi alıkoyamadığı, mesela günde 50 kere elimi yıkamadan rahat edemiyorum. Veya işte örnekte çok güzel bir örnek vermiş. Bir adamın arabasının kilitli olduğunu bildiği halde, bakın bilmediği veya unuttuğu halde değil, bildiği halde her akşam eve girdikten sonra 3 kere 5 kere tekrar inip inip arabasını kontrol etmesi. Bazen hani sizlerde de belki vardır bu durum, hani ileri versiyonu varsa çok günlük hayatı olumsuz etkileyebiliyor ama takıntılı kişilerin çok ileri bir şekilde bunu günlük hayatını etkileyecek hale getirmesine obsesif kompulsif bozukluk diyoruz. Mesela aşırı temizlik hastaları. Bir sanırım haberlerde belki görmüşsünüzdür. Temizlik hastası bir kişi evine geldiğinde misafirin içtiği bardağı, çanağı falan hepsini çöpe atıyor, yıkamıyor. Çöpü de yıkayıp atıyor. Sebebini sorduklarında çöp pislenmesin diyor. Yani bunlar bu tür rahatsızlıklarda obsesif kompulsif bozukluk olarak karşımıza çıkıyor. Zaten paragrafta da çok güzel bir şekilde açıklamış. O zaman bizim 26. sorumuzun cevabı arkadaşlar Ceyhan. Temizleyelim şurayı. Belki bu soruda zorlanmış olabilirsiniz. Biraz hatırlamanız lazım. Hani şıklar size Türkçe verilmemiş. Türkçe verilse belki daha rahat bir şekilde yapardınız. Güzel bir soru. Klasik AYT sorusu arkadaşlar. 27. soruya bakalım. Bir resim vermişler arkadaşlar. Leke, mürekkep lekesi. Hemen aslında bu da yine ezber sorusu. Bu parçada kişiliği ölçmede kullanılan yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Yapılan bir çalışmada deneklerin mürekkep lekelerinden oluşan 10 ayrı kart gösterilmiştir. Bu lekelerden bazıları renkli, bazıları siyah beyazdır. Deneklerden her bir karttaki lekeyi değerlendirmesi ve yorumlanması istenmiştir. Çalışma sonunda deneklerin kişilik özellikleri hakkında belli sonuçlara ulaşılmıştır. Bu direkt ezber sorusu arkadaşlar. Eğer mürekkep lekesinden bahsediyorsa bunun hangi test olduğunu çok rahat bir şekilde direkt söylememiz lazım. Cevabımız Bursa. Rorschach ya da okunuşuna bakarsınız testi olarak geçiyor. Tematik algı testi herhangi bir şeyden bahsetmemiş. Derecelendirme ile alakalı bir şey yok. Kağıt kalem testi diye bir şey olamaz zaten. Görüşme yine yok. Cevabımız Bursa. Dediğim gibi biraz Ezber sorusu. Bunu da bilmeniz gerekiyor. 27 Bursa. 28'e bakalım arkadaşlar. Verilen örnekler aşağıdaki bellek türlerinden hangisiyle ilgilidir? Yine aslında bellek türleri önemli çıkabiliyor. Psikolojiyle alakalı bir soru. Bakalım hangi bellek türlerini söylemiş. Sürekli karşılaştığımız bir reklamda belli bir marka için kullanılan şarkıyı farkında olmadan, bakın farkında olmadan ezberleme. Çevreden duyduklarımızla hiç izlemediğimiz bir dizinin baş karakterinin adını ezberleme. Yani çevreden duyuyoruz yine. Bu çalışma arkadaşlar, yani bu bellek türü aslında bizim farkında olmadığımız halde beynimizin kaydettiği bir şey. Şıklara baktığında aslında mesela ezberimizde olmasa bile şıklardan çıkartılabilecek bir soru örtük bellek. Yani bizim farkında olmadan beynimizin kodladığı şeye biz örtük bellek diyoruz. Çalışma belleği aslında kısa süreli bellek olarak da geçer. Kısa süreli bellek değil. Anısal bellek, anıların biriktiği hayır. İşlemsel bellek, çeşitli soyut kavramların yapıldığı, işlemlerin yapıldığı bellek. Anlamsal bellek de anlamı anlamlandırma, kelimelerin anlamını anlamlandırmayla alakalı bir bellek. Ama dediğim gibi yukarıda bahsedilen şey Ceyhan örtük bellek olarak karşımıza çıkıyor. Hani bunları bilmeseniz bile aslında hani gizli bir şeyden bahsediyor. Mesela farkında olmadan ezberlendi diyor. O zaman hangisi daha yakın gelir şıklardan? Mantıken tabii ki Ceyhan. 28. sorunun cevabı Ceyhan. 29'a bakalım arkadaşlar. Burayı temizleyelim. Sosyoloji ile alakalı bir soru. Bakıyoruz. Yukarıda toplumsal tabakalaşma ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? 1. Endüstrileşmiş toplumlarda tabakalar kazanılmış statülerle belirlenir. 2. Gelişmiş ülkelerin tabakalaşma piramidinde orta tabaka geniş bir yer tutar. 3. Tabaka toplumsal farklılıkları kategorize etmek için kullanılan bir kavramdır. 4. Tabakalar arası geçişin kısmen mümkün olduğu sistem açık sınıf tabakalaşmadır. Ezber sorusu. Tabakalaşmayla alakalı bilmeniz gereken şey nedir? Bir kapalı tabaka türü var, açık tabaka türü var ve yarı açık. Tabakada da ne? Kişilerin bir devlet veya işte sosyal sınıf içerisindeki statülerini belirlediği şeye tabaka diyoruz arkadaşlar. Tek tek bakalım. Endüstrileşmiş toplumlarda tabakalar kazanılmış statülerle belirlenir. Aynen, endüstrileşmiş toplum ne demek? Mesela Türkiye. Tamam, biz ne yapıyoruz? Gelişmekte olan bir ülkeyiz. Hani endüstriye yer verilen bir ülkeyiz.
Kazanılmış statüyle nasıl belirlenir? Mesela siz neden okuyorsunuz arkadaşlar? Bir mesleğe sahip olabilmek için. Şu an öğrencisiniz ama atıyorum bir mimarlık fakültesini bitirdikten sonra mimar olacaksınız. Veya çocuk gelişimini bitirdikten sonra bir sınıf öğretmeni, anaokulu öğretmeni olacaksınız. Veya onunla alakalı bir meslek yapacaksınız. Yani ne yapacak? Statünüz değişecek. Yani yeni bir statü kazanacaksınız. Yani endüstrileşmiş toplumlarda görülen bir tabaka türü doğru, bir doğru. Bize yanlış soruyu eleyeceğiz. O zaman şunu bir eleyelim. Çünkü A doğru. Gelişmiş ülkelerin tabakalaşma piramidinde orta tabaka geniş bir yer tutar. Şimdi bu biraz da coğrafya dersinden bir hatırlayın arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerin nüfus piramitleri nasıldı? Çan şeklinde oluyor değil mi? Yani yanlış hatırlamıyorsam tabii burası biraz daha az oluyor. Hani burası ne yaş gruplarına göre belirleniyordu. Bu şekilde tutulan bir piramitte orta tabaka geniş yer alır. Yine aslında hani fakir kısım veya işte gelişmemiş kısım daha az yer alır. Orta tabaka daha fazladır. Ve tabii ki zengin kısmı diğerlerine oranla biraz daha az olsa da gelişmemiş ülkelere oranla daha fazladır. Bunu biliyor olmanız gerekiyor. Bu şekilde söyleyebiliriz. O zaman bu da doğru. Yani gelişmiş ülkelerde tabakalaşma piramidinde orta sınıf geniş bir yer tutar. Evet. Tabaka toplumsal farklılıkları kategorize etmek için kullanılan bir kavramdır. Biraz önce açıkladığım gibi tabaka ne demek? Toplumsal farklılıkları işte ifade etmek için kullandığımız bir unsur. Bu da doğru. Tabakalar arası geçişin kısmen mümkün olduğu sistem açık sınıf tabakalaşmadır. İşte burada bir yanlış var arkadaşlar. Çünkü kısmen geçişin mümkün olduğu şey açık sınıf tabakaları değil, yarı açıktır arkadaşlar. Üçe ayırırız biz. Kapalı, açık ve yarı açık diye. Kapalı da mesela atıyorum köleysen kölesindir. Yani çalışayım, zengin olayım deyip de para kazanıp zengin olamazsın. Çünkü niye? Kapalı bir toplum, yani kast sistemi aslında bunu hani örnek verebiliriz. Geçiş yoktur. Açıkta da çok rahat bir şekilde hani geçiş yapabilirsin. Fakirsindir, bir anda zenginleyebilirsin işte veya para kazanıp soylu sınıfına girebilirsin. Yarı açıkta da şöyle bir durum var. Tabakalar arası yatay geçiş yapabilirsin. Mesela köle toplumunda veya orta sınıfta üçe ayrılır. İşte burjuvalar, soylular diye. Mesela işte atıyorum burada yeni bir meslek elde edinirsin ama o yine aynı tabakadadır. İkinci tabakanın içerisinde yatay geçiş yaparsın. Biz buna yarı açık tabaka diyoruz. Peki hangisi yanlış o zaman? Açık sınıf değil, açık tabakalaşma değil, yarı açık tabakalaşma olacak. Yani yanlış olanı soruyor bize de. Sadece 4 yanlışsa cevabım yalnız 4 olacak. Yani 29'un cevabı Ceyhan. Güzel bir soruydu yine. Yine aslında yorumla yapılabilecek bir soruydu.
Ceyhan dedik, temizleyelim. Bir de 30. sorumuza bakalım. 30. soru yine sosyoloji ile alakalı bir soru. Bakalım ne demiş bize. Buna göre sosyolojinin normatif olmaması bu bilimin hangi özelliğiyle açıklanabilir? Normatif ne demek? Zaten yine vermiş aslında. Kural koyucu, kural koyan demek arkadaşlar. Sosyolojiyi normatif, kural koyan bir bilim olarak görürsek onu gerçekliğe esnek bir bakış açısıyla anlamaya çalışan pozitif bilim olmaktan uzaklaştırırız. Yani sosyoloji aslında normatif veya kural koyucu bir bilim olarak düşündüğümüzde kendisini ifade etmekte zorlanır. Esnek bir bakış açısı, yani öznelliğini kaybeder ve normal kural koyucu pozitif bir bilim olarak karşımıza çıkar diyor. Buna göre sosyolojinin normatif olmaması bu bilimin hangi özelliğiyle açıklanabilir? Yani kural koymaması sosyolojinin nasıl bir bilim olduğunu gösterir. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurması alakası yok. Sistemli ve düzenli bilgilerden oluşması alakası yok. Olması gereken değil, olanı incelemesi. İşte bu bize aslında pozitif bilimlerden ayıran önemli bir fark olduğunu gösterir. Çünkü pozitif bilimler ne yapar arkadaşlar? Olması gerekeni inceler. Ama sosyoloji olması gerekeni değil de olanı incelediği için subjektiftir. Mesela atıyorum pozitif bir bilim söyleyelim. Kimya. Kimyada işte katı sıvı, gaz bunlar arasındaki değişimi olması gerekeni söylüyoruz değil mi? Ama sosyoloji ne yapıyor mesela? Hani biraz biri sosyal bilim, biri fen bilimi oldu ama sosyolojide böyle olması gerekiyor diye dayatmayıp, yani kural koymayıp bu böyle olmalı. Yani olan bu, bunu inceleyeceğim deyip ne yapıyor aslında? Olması gerekeni değil, olanı inceliyor. Yani kural koymuyor. O yüzden cevabımız Ceyhan. 30. sorunun cevabı Ceyhan arkadaşlar. Evet, devam edelim. 31. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi rol çatışması sonucu ortaya çıkabilecek bir durum değildir? Psikolojiyle alakalı, aslında psikoloji diyorum pardon, sosyoloji de giriyor aslında içerisine. İkisini de alabiliriz. Çünkü rol çatışmaları hem psikoloji hem de hani statü rol kazanılması sosyolojiyle de alakalı hem de psikolojiyle de alakalı bir durum. Bakalım sorumuza. Bireyler sahip oldukları statülerin rollerini zaman zaman yerine getirmede kararlılık gösteremeyebilir. Bu durum rol çatışmasına neden olur. Hemen bir örnek verelim, aklınızda şekillensin. Ben bir öğretmenim, bir de çocuğum var. Tamam mı? Böyle bir örneğimiz olsun. Ben eve gittiğimde şimdi iki tane statüm var. Bir anne olma statüsü, bir de benim okuyarak kazanmış olduğum öğretmen olma statüsü. Okulda dersimi anlattım. Gayet otoriterim. Hatta biraz disiplini seviyorum. Hani öyle bir örnek olsun. Şu an kendimden örnek verdim.
Eve gittiğimde de aynı disiplini ve sertliği çocuğa yapmam, çocuğuma yansıtmam. Burada aslında bir rol çatışması olur. Yani aslında eve gittiğimde öğretmen kimliğimi bir kenara bırakıp evde anne kimliğime bürünmem lazım. Ama ne yapıyorum? Rol çatışması yaşıyorum ve iş yerinde sergilediğim davranışların aynısını evde sergilemeye başlıyorum. İşte buna biz rol çatışması diyoruz arkadaşlar. Bakalım şıklardan hangisi bu durumdan dolayı ortaya çıkabilecek bir durum değil. Bireyin statülerin tümünü terk etmesi, bir Adana kalsın. Çünkü cevabımız Adana neden olduğunu açıklayacağım. Bireyin prestij kaybetmesi. Bakalım, evet prestij kaybeder miyim? Kaybederim. Nasıl prestij kaybederim? Şöyle düşünün. Çocuğum tarafından sevilmeyen, kötü, aşırı disiplinli bir anne olarak anılırım. Yani prestij kaybediyor muyum? Evet. Veya tam tersi olsun. Okulda da aynı anne rolünü devam ettirmem. Ne olur bu sefer? Öğrenciler konusunda sıkıntı yaşamaya başlarım. Sözümü geçiremem, değil mi? Yani bir prestij kaybı olur. Bireyin kendini kötü hissetmesi. Mesela çocuğu azarladım, kızdım, işte şey yaptım, sert, çok disiplin gösterdim. Bu beni kötü hissettirir mi düşündüğümde evet kötü hissetmeme sebep olabilir. O zaman bu da değil. Bireyin davranış biçimini gözden geçirmesi. Bir müddet sonra ne olur? Bu durumdan ötürü değil mi? Çatlaklar oluşmaya başlar ilişkilerde. Çocuğumla aramda uçurum oluşmaya başlar ve benim davranışlarımı gözden geçirmem gerektiği düşüncesini oluşturur. O zaman bu da değil. Bireyin sahip olduğu statülerden birinin rolünü tam olarak yerine getirememesi. Ne yaptım biraz önce? Öğretmen rolünü çok iyi yapıyorum ama eve gittiğimde anne rolümü yapamıyorum. Anne rolümü yapamadığımda ne oluyor? Tam yerine getirememiş oluyorum. O zaman bu durumu da doğuruyor. Bu da değil. Ama bireyin statülerin tümünü terk etmesi ortaya çıkabilecek bir unsur mu? Yani ben bunu yapamıyorum, ben hem öğretmenliği bırakıyorum hem de anne olmayı bırakıyorum deyip bütün rolleri bırakabilir miyim? Hayır. 31'in cevabı Adana. Yani mantıken düşündüğünüzde de zaten arkadaşlar rahat bir şekilde çıkıyor. Burada önemli olan rol çatışması kavramını birazcık bilmeniz. Umarım örnekten anlamışsınızdır. 31. sorunun cevabı Adana. 32'ye bakalım. Klasik mantıkla alakalı bir soru arkadaşlar. Bakıyoruz. Bir evrendeki bireylerin belli bir bölümüne ilişkin yargıda bulunan önermeye tikel önerme denir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi bir tikel önermedir? Aslında biliyorsunuz biz bunu işlemiştik size. Tümel, tikel ve tekil diye. Tümel neydi? Bir evrenin tümünü kapsadı. Tikel neydi? Evrenin bazı veya kimisini kapsadığı, bir bölümünü kapsadığı. Tekil neydi? Sadece birini kapsadı. Mesela şu ağaç veya çam ağacı, şu çam ağacı diye belirttiğim şey de tekil oluyordu. Bakalım bize neyi sormuş arkadaşlar? Tikel önermeyi sormuş. Bütün kitaplar dili geliştirir. Bütün kitaplar diyor. Tikel diyebilir miyim? Hayır. Bu tümel arkadaşlar.
Her toplumda ilerleme görülmez. Her toplum diyor. Yine her toplum kattığı için tümel. Kimi canlılar kanatlıdır. Bakın canlıların içerisinden kimi bazısı demiş ve kanatlıları belirtmiş. O zaman bu nedir? Tikeldir. Yani cevabım Ceyhan. Diğerlerine bakalım. Ali okulun en çalışkan öğrencisidir. Bu neden tikel değil? Sadece bir Ali'ye dikkat çekildiği için bu tekildir arkadaşlar. Ceren mühendis değildir. Bakın yine bir isim vermiş. Ceren demiş. Bu da ne olur? Tekil olur. O yüzden cevabım tikeli sorduğu için Ceyhan. 33'e bakalım arkadaşlar. Yine kolay bir soruydu klasik mantıktan. Biliyorsunuz bu sene zaten sembolik mantık çıkmayacak. Bu tarz soruların gelme olasılığı yüksek. 33'e bakıyoruz. Verilen çıkarımda büyük, orta ve küçük terimler sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şimdi aslında terimlerin ne olduğunu, yani bu öncüllerden bunu işlemiştik. Bilmeniz gerekiyor. Videolarda da var. Hangisinin büyük terim, hangisinin orta terim, hangisinin küçük terim olduğunu bilmeyle alakalı yine DİF'te de var arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Bir ezber sorusu aslında bilmeniz gereken. Bakıyoruz. Şimdi büyük terim nedir? Küçük, orta terim nedir? Küçük terim nedir? Hemen bir cevabı söyleyeyim. Cevaptan aslında anlatayım size konuyu. 33. sorunun cevabı Adana olacak. Neden Adana? Hemen başlayalım. Küçük terim dediğim şey ya da büyük terimden başlayalım arkadaşlar. Büyük terim dediğim şey sonuç önermesinin yüklemidir. Sonuç önermesinin yüklemine büyük terim denir. Böyle bir öncül verildiğinde. Orta terim dediğim şey ise yani kuş, birinci öncül ve ikinci öncülde geçen birinci öncülün öznesi, ikinci öncülün yüklemi olan şeye de biz orta terim diyoruz. Yani her iki öncülde de geçen terime orta terim denir. Hani illa burada birinde yüklem birinde özne olarak düşünmeyin. Şöyle düşünün. İki öncülde de geçen terime orta terim denir. Küçük terim ise arkadaşlar, yani burada görüldüğü üzere leylek dediğim şey ise öncülde geçen, yani ikinci öncülde geçen özneye biz ne diyoruz? Küçük terim diyoruz. Dediğim gibi biraz ezber sorusu. Bunların yerlerini bileceksiniz. DİF'te de 3 maddeyle ya da 4 maddeyle zaten büyük terim, küçük terim, orta terim neye denir de tek tek verilmiş. Oradan bakarsınız arkadaşlar. 33. sorunun cevabı Adana.
Temizleyelim. 34'e bakalım arkadaşlar. Yine bir klasik mantık sorusu. Aşağıdaki terim çiftlerinden hangisi arasında ayrıklık ilişkisi vardır? Ne demek ayrıklık? Yani hiçbir benzer özelliği olmayan, tamamen iki farklı kümeden oluşan. Yine kümeler konusu gibi düşünün. Kuş, hayvan. Şimdi kuşla hayvan ikisi ayrık böyle kümeler mi? Hayır. Burası hayvan desek, hayvan kümesi olsa kuş bunun içerisinde olurdu. Yani ayrıklık olmuyor. O zaman Adana değil. Bitki canlı. Zaten bitki canlının içerisinde yer almıyor mu? Yer alıyor. Ayrıklık ilişkisi var mı? İki ayrı kümeden bahsedebiliyor muyum? <clears throat> Hayır. İnsan akıllı. Şimdi her insan akıllıdır, her akıllı insandır diyebilir miyiz aslında? Çünkü hani akıl sadece insanlara özgü bir unsur olduğunda özdeşlik var burada, ayrıklık yok. Erkek memur. Şimdi kadın memurlarda var, erkek memurlarda var. Bunu nasıl çizebiliriz o zaman? Şuraya memur diyelim. Buraya da erkek kümesini koyalım. Yani hem memur olup hem de erkek olanlar. Aslında ayrıklık var mı? Hayır, ayrıklık yok. Bir hatta şey var, ortak unsur var. O zaman Denizli de değil. Ama 34'ün cevap Edirne olarak karşımıza çıkıyor. Neden peki? Bir canlı sınıfı, bir de cansız sınıfı var. İkisinin ortak özelliği olabilir mi? Hem canlı hem cansız özellik gösterebiliyor mu? Hayır. Bunların ikisi arasında tamamen ayrıklık vardır arkadaşlar. Canlı bir şey cansız olamaz, cansız bir şey canlı olamaz. Biz buna ayrıklık ilişkisi diyoruz. İki farklı kümeden bahsettiğimiz için. Yani 34'ün cevabı arkadaşlar Edirne. Hani bunu yine matematiğe çok benziyor aslında hani kümeler konusuna. Küme yaparak düşünecek olursak bu rahat bir şekilde ayrıklığın da ne olduğunu bildiğimizde cevabın Edirne olduğunu biliyoruz. Diğer bir denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.